Herkese yeni videodan selamlar. Bu video arkadaşlar başlığına gördüğünüz üzere Steam'de C S G O skinlerinizi al sat yaparak nasıl para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu işe girmeden önce Steam'inizde bir yüz T L kadar para olursa, e, daha güzel olur. Hani daha rahat olur. Nasıl söyleyeyim? yirmi otuz T L ile de girebilirsiniz. Fakat bu yirmi otuz T L yüz T L çıkarana kadar rahat bir iki gününüzü alır. Zaten nasıl olacağını göstereceğim. Steam'e varsa paranız şöyle bir e, doksan yüz T L atarsanız rahat bir şekilde başlarsınız, göstereceğim. Taktiğe zaten al sat yapmak için başta paranız olması gerekiyor. Ha, dediniz ki abi benim hiç param yok, hani nasıl girebilirim? Ee, onun için de gelip Discord'um linkimizden Discord'a geliyorsunuz. Burada siteler kısmında bedava C S G O skinleri alabileceğiniz siteler var. Girip bazıları depozitsiz, buradaki sitelerin hepsini deneyip rahatlıkla illaki bir sitede güzel bir skin alırsınız ve bunu envanterinize çekersiniz. Burada yirmi beş tane falan site var. Ee, bu sitelerden birinden bir skin alıyorsunuz. Onu satarak abi Steam'inize para ekleyebilirsiniz. Bu şekilde, e, girip tüm sitelerde dediğim gibi, e, şansınızı deneyebilirsiniz. Skinlerinizi alabilirsiniz. Ha, bunları dene-, denediniz. Bir skin, hani fazla skin alamadınız ya da on yirmi T L aldınız. Daha nasıl kazanabilirsiniz? Bedava skin alma kısmına gelip, e, Discord'umuza arkadaşlarınızı davet ederek benden C S G O skinleri kazanabilirsiniz. üç arkadaşını davet et iki lira, yirmi arkadaşını davet et on bir lira C S G O skin gibi. Buradan yine C S G O skinleri de kazanabilirsiniz. O parayla gelip Steam'de bu işe girebilirsiniz al sat yaparak. Ha, zaten paranız varsa ne yapacaksınız? Şimdi asıl olaya gelelim. Öncelikle en çok satanlar listemiz burada. Hani en çok Steam'de satanlar listesi. Buradan skin olarak hani, e, bakıyorum. Mesela P iki yüz elli Asiimov fazla gidiyormuş. E, burada ne yapacaksınız? Olay şu. Aslında savaş görmüşü pek tercih etmem. Savaş görmüş almanızı çünkü pek gitmez. Burada mesela Night Terror fazla giden bir skinmiş. Fazla sevilen bir skinmiş. Ne yapacaksınız? Buraya geliyorsunuz ve sticker yazıyorsunuz. Aslında olayımız stickerlı C S G O skinleri almak. Bu videoda hani alsat yaparak nasıl para, mesela nasıl para kazanabilirsiniz? Ee, kesinlikle stickerlı skinler çok seviliyor. Bunların özel talipleri oluyor. Nasıl söyleyeyim? Bazı, e, atıyorum üstünde otuz T L fazla sticker var. yüzde onunu aldığımızda bu yüz, e, üç T L falan geliyor. Skin'i mesela kırk yedi liraya aldım. Ben bunu elli, e, hani üstündeki stickerların fiyatına göre elli beş liraya yazarım ve beklerim satılmasını. Sticker'ın, e, şeyine göre, e, sticker'ın fiyatına göre alıcı bulurum. Fakat önemli olan ucuza almamız yani. Nasıl söyleyeyim? Güzel sticker mesela bu skinde pek fazla yok. Hani zaten değerleri aşağıda gözüküyor. Yani bu umarım yanlış göstermiyordur. Evet, doğru gösteriyor. Aşağıda zaten değerleri gözüküyor gördüğünüz gibi. Şurada güzel bir yok, bir yetmiş dört mesela bu stickerlar pek para etmez. Mesela buradaki sticker e, takım sticker olmadığı için fazla tercih edileceğini düşünmüyorum ama altı, on iki, on sekiz, yirmi lira falan bu dörtlü set. Bu size bir iki T L kazandırır ama zaten skinin fiyatı elli lira. Aradan Steam payı da gideceği için ben bunu önermem. En çok sticker'da giden skin arkadaşlar ucuz olarak A K kırk yedi seçkin yapın. Çünkü siyah bir skin olduğu için üstüne çok fazla sticker yapıştırılıyor. Ayrıca skinin fiyatı da çok yüksek değil. Buradan geliyorum mesela eskimişi on yedi T L değerinde bir skin.
Direkt açtığım gibi mesela zaten sticker çıktı. Gördüğünüz gibi stickerlar çıktı. Ee, adam en ucuza koymuş. Burada sticker yazıyorum ve enterladım. Güzel bir sticker seti bulmam gerekiyor tabii ki öncelikle. Ee, kesinlikle üç taneden fazla veya üç tane sticker olmasına dikkat edin. bir iki tane olduğum pek tutmaz. Ee, burada geliyorum adam akıllı stickerlı pek mesela üç nokta altmış beş T L. Fakat bunun üstüne çok kar koyamazsınız. Hani maksimum on dokuz liraya falan satarsınız bunu. Onu da pek alınacağını düşünmüyorum. Buradan geliyorum, yani adam gibi bir set bulabilirsem size göstereceğim. Hatta ben bir bulup geleyim ya en iyisi. Evet arkadaşlar, bir tane buldum ve kaçırmamak için hızlıca kayda girdim. Şöyle göstereyim hızlıca. otuz beş T L değerinde bir tane, e, şey çıkartma. E, X Y P dokuz X diye bir oyuncununmuş. Ben bunu alayım en iyisi, aldıktan sonra göstereyim. Çünkü normalde bu arada almayacaktım. Bu işi yapmıyordum. Fakat yine bir heşmetlendim. Çünkü üstündeki stickerlar çok güzelmiş. E, şöyle envanterden göstereyim. Ben bunu arkadaşlar az önce mesela on sekiz T L'ye mi on yedi buçuk T L'ye o civar bir şeye aldım. Zaten sırf şu sticker otuz beş T L. Burada yirmi beş T L bir sticker daha var. Diğeri de on beş T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Toplam hepsi seksen T L ediyor. Ben bunun üstüne rahatlıkla altı yedi T L kar koyabilirim. Bir sticker manyağı buradan gelip hele ki burada oyuncu stickerlarını çok seviyorsa direkt olarak bunu satın alır. Ee, bunun bu arada satılmasını rahat bir gün falan beklemem gerekecek. Onun için yapmak, e, yani yapmanızı istediğim şey şu. doksan T L ile Steam'e geldiniz. Bunun gibi dört beş tane skin buluyorsunuz. Ee, hani satılabilecek potansiyelde. Üstüne yüzde on kar koyaraktan, hani nasıl söyleyeyim, yüzde on bile aslında fazla. Fakat yüzde sekiz yüzde on civarında stickerların fiyatını hesaplayın. yüzde on yüzde sekiz civarında bir kar koyun ve onun ardından satışını yapın. on altı T L değerinde zaten bu skinin kendisi. Ben bunu yirmi bir T L, e, koyuyorum. Ben bunu on yedi liraya almıştım. on sekiz yirmi beş. Şöyle yirmi ikiye satışını koyayım. Olmazsa yirmi bire düşüreyim. iki lira ben bu skinden kar yapacağım. Aslında iki lira böyle küçük bir skin için yüksek, e, hani size düşük gibi geliyor fakat on beş T L bir skinden iki lira kar etmeniz bu arada zor. Onu söyleyeyim. E, yani nasıl söyleyeyim, elli T L bir skinden iki lira kar etmek vardır. on beş lira skinden iki lira kar etmek vardır. Demek istediğimi umarım hesa-, e, anlamışsınızdır. Yüzde bazına aldığımızda biz aslında bu skinden fazla kar ediyoruz. yirmi iki T L, hatta ben bunu tam içime sinsin yirmi bir buçuğa koyuyorum. bir buçuk T L falan biz, e, karım olacak. Tamamlıyorum, satışı çıkarttım ve gördüğünüz gibi bu satıldığında bana iki lira kadar bir kar getirecek ve ben bunun satışını büyük ihtimal bir gün kadar beklerim. E, bunun gibi on tane skin alıp hepsini satışa koyabilirsiniz. Bu işe girmeden önce tabii ki dediğim gibi Steam'de paranız olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Yapacağınız tek şey, burada geliyorsunuz. Mesela A K kırk yedi Redline için de göstereyim. Bu da çok fazla sticker tercih edilen bir skin. Ayrıca A K kırk yedi Slate. A K kırk yedi Slate e, skin aklınızda kalsın. Yüksek parayla giriyorsanız kesinlikle yapabilirsiniz. Çünkü üstüne çok fazla sticker yapıştırıyor. Neden? E, çünkü simsiyah bir skin ve üstüne tüm stickerlar gidiyor abi. Eskimiş haliyle altmış T L. Ben buradan gelip buraya sticker yazarım, tamam mı?
Net bir şekilde yüksek e, sticker yapıştıran vardır. Mesela buradan e, hemen bir bulup geleyim sizlere örnek olarak. Evet arkadaşlar, sizlere A K kırk yedi Slate için mesela e, sticker bombalarını göstereyim. yetmiş altı T L'ye koymuş. Bu, bu işi yapan bir arkadaş büyük ihtimal. Çünkü yüz T L bir sticker kombinasyonu var burada ve sticker kombinasyonu full mavi ve aynı sticker olduğu için de üstüne değer üstüne değer katıyor. Normalde altmış liraya satılan bu skin'i yetmiş altı liraya koymuş. Bunu almayın tabii ki. Gidip de e, yani nasıl söyleyeyim, karınızdan düşürmeyin burada fazla e, skin'e fazla para vererek. Bunu alırsınız, seksen liraya satarsınız, hani o da bir ihtimal satılır. üç dört gün beklersiniz, yapacağınız kar on kuruş yirmi kuruş olur. O yüzden aldığınız fiyata da dikkat edin. Mesela burada çok güzel sticker kombinasyonları var. yirmi bir T L mesela yirmi, burası yüz T L bir sticker kombinasyonu ve buradan gelip abi yetmiş altı liraya atarsanız onu seksen liraya satarsınız. Fakat benim size asıl göstermek istediğim kısım üçüncü, dördüncü ve yedinci sayfalar. Hemen üçüncü sayfaya gidelim mesela. Güzel bir sticker kombinasyonu bulmuştum ben burada. Ee, mesela altı doksanlık, fakat bu değil ya, çok pardon. Ee, evet kırk beş liralık mesela burada bir sticker var. Bu sticker'ın size net bir şekilde dört beş lira kadar getirisi olur. Bunun zaten normal fiyatı altmış lira. Siz bunu alıp altmış beşe altmış altıya koyabilirsiniz. En basitinden gösteriyorum. Yani girip de daha fazla bu arada araştırabilirsiniz. Ne kadar çok araştırırsanız, ne kadar çok bakarsanız o kadar iyi sticker kombinasyonları bulursunuz. Ben burada maksimum baktım bu arada on dakika bakıp, e, aman on dakika diyorum. E, bir dakika bakıp hemen sizlere gösteriyorum açıkçası. Hemen bulup gösteriyorum. Mesela on iki buçuk T L'den dört tane sticker bombası var burada yine. Bunu da alıp deneyebilirsiniz. altmış T L. Fakat bunun üstüne fazla kar koymuş arkadaş. O yüzden pek, e, almanızı önermem. Biraz daha ucuzunu bulabilirsiniz. Onun dışında kırmızı çizgide bu arada skin, e, burada pek şey, e, bakmadım. Stickerlara bakmadım. Hızlıca bakmam gerekirse de şöyle sticker yazalım. Zaten burada çok fazla sticker oluyor bu arada. Ve A K kırk yedi Redline'in fiyatı artmış. iki yüz elli liraya kadar çıkmış. Pardon, iki yüz liraya kadar. E, ve gördüğünüz gibi mesela otuz T L değerinde e, bir tane sticker. Bunların hepsi, e, yü-, kaç? seksen, yetmiş, pardon yetmiş liraya falan tekabül ediyor yanlış hesaplamadıysam. yedi lira kar koyarsınız. Bunu iki yüz yetmişe falan satarsınız ama fazla bir arada kar aldığı için, e, yani Steam fazla alacağı için burada yüksek stickerlara gidin. Yapmanızı önerdiğim şey şu. Gidip on lira yirmi lira skinlere bakın. Gidip iki yüz elli lira skin'e bakmayın çünkü bunu alırsınız iki lira kar için, açık söyleyeyim. Hani iki üç gün beklersiniz, o da satılmaz. Onun yerine gidin daha fazla parça parça skin alın ki daha fazla kar etme ihtimaliniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olmuştur. İşinize yararsa aşağıdan like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.